1,6 milyon EYT'linin emekli maaşı bağlandı. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi 3 Mart 2023 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiş. Düzenleme ile birlikte emeklilik için yaş şartını tamamlayamayan ancak prim ve yıl şartlarını tamamlayan yaklaşık 6 milyon kişi emekli olma hakkı kazanmıştı. Meclis Genel Kurulu'nda düzenlemenin detayları ve sonuçları ile ilgili bilgi veren Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Mehmet Muş, 3 Mart 2023 tarihi itibarıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'na yoğun bir müracaat yapıldığını ve personelin ilave çalışmak durumunda kaldığını belirtti. Bugüne kadar yaklaşık 1,9 milyon başvuru alındığını aktaran Muş, bunlardan 1,6 milyonunun aylık bağlama işlemlerinin yapıldığını açıkladı. İncelenen başvurularda yaklaşık %10 oranında aylığa hak kazanmama durumu nedeniyle sigortalılara aylık bağlanamayacağının bildirildiğini tespit ettiklerini belirten Muş, kanun gereği bu eksiklikleri giderilmeden aylık bağlanamayacağından sigortalıların yazılı olarak bilgilendirilmeye devam edildiğini ifade etti.